Merhaba arkadaşlar, sizi CryptoMonitor kanalında selamlıyorum. Bugünkü videomda EOS blockchain'inde staking sayesinde EOS tokenlerini kazanacağız. Bunun için bilgisayara özel bir uygulama yükleyeceğiz. Eğer bilgisayarınızın işletim sistemi macOS'sa bu şıkka tıklayacaksınız. Windows'sa buraya tıklayacaksınız. Bizde Windows olduğu için buraya tıklayacağız arkadaşlar. 105 MB uygulamanın kapasitesi. Yüklendikten sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi soldaki yükleye tıklıyoruz. Bir şifre yazmamız gerekiyor. Kolay, akılda kalan bir şifre. Aşağıdan continue ile onaylıyoruz. Uygulamanın ismi bu arada Scatter. Aşağıdan linkleri de bırakacağım. Şimdi buradan izin vere tıklıyoruz. Sizin bilgisayarınızda nasıl olur bilmiyorum. Yani her bilgisayarda farklı olur. Get Started ile başla tuşuna tıkladık. Şimdi bizden anahtar kelimeler, diğer sitelerde de hatırladığınız gibi anahtar kelimeler vardı. 12, normalde 12 olur o sayısı. Onu generate'e tıklıyoruz. İsim istiyor. Bir nickname gibi ya da kendi isminizi yazabilirsiniz. Ben CryptoMonitor yazacağım. Şimdi e-posta istiyor sizden. Olmasa da olur. Onu daha sonra yapabilirsiniz aşağıdakine tıklayarak. Tamam, şimdi cüzdanınız açılmış olmakta. Sağ tarafta gördüğünüz gibi Ethereum cüzdanı, Tron cüzdanı, Bitcoin cüzdanı hepsi ayrı ayrı. Diğer borsalarda ve cüzdanlardaki gibi. Bu uygulamada bize gereken en önemli madde EOS. O yüzden Setup EOS'a tıklıyoruz. 1 dolar 35 cent bir ücreti bulunmakta. Eğer ücretsiz olarak EOS cüzdanını ayarlamak için bize başvurursanız size şu şekilde göstereceğiz. Bir kod göndereceğiz. O kodu buraya yazdığınız takdirde biz hesabı ücretsiz olarak ayarlayacaksınız. Yukarıda gönderdiğiniz input your private key yazan yere, boş yere bizim gönderdiğimiz şifre kodu yazarsanız ücretsiz olarak açılacaktır. Burada da görebilirsiniz aynı şekilde EOS cüzdanımız açık. Şimdi yapacağımız işlemi gösteriyorum size arkadaşlar. Staking yapacağız. Onu göstereceğim şimdi size.
Bunun için de aşağıda yine bir link bırakacağım. Bu siteye girmiş bulunmakta olacaksınız. Şimdi ise arkadaşlar bu siteye girdikten sonra yukarıdaki sign in, yani yukarıdaki giriş butonuna basarak aşağıdan scatter tuşuna tıklayacağız. Böyle bir pencere açılacaktır. Login'e tıklayacağız. Gördüğünüz gibi hesaba girmiş bulunmaktayız şu an. Bakiyemiz 22.78 EOS. Ve şu an bir token almamız gerek. Tokenin ismi MLT. Ödeyeceğimiz şekil, ödeyeceğimiz para birimi gördüğünüz gibi burada EOS seçiyoruz. Buraya MLT yazmanız yeterlidir. Ondan sonra seçiyoruz. Ve tamam. Şimdi miktarı yazacağız size. 10 deneme amaçlı 10 yazacağız arkadaşlar. 10 MLT için bizden 0.58 EOS çekecektir. Takasa tıklıyoruz. Yeni bir pencere açılıyor. Onaylamak için. Ondan sonra sign'a tıklıyoruz. Ve başarıyla değiştirildi. Takasımız gerçekleştirildi. Şimdi deminki yere geri dönüyoruz. Buradan yukarıdan sağ taraftan yenile butonuna tıklıyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar takas yaptıktan sonra diğer sitemize geçiş yapıyoruz. Üçüncü siteye. Onun da linkini aşağıda bırakacağım. Şimdi arkadaşlar aşağıda göstereceğim size. Bak burada gördüğünüz gibi bize göstermek istediği şey bu. Her 1000 MLT bu siteye yükledikten sonra her 1000 MLT için size bu süre zarfı içinde, yani bu süre bittikten sonra size her süre bittiğinde 10 cent hesabınıza yatırılmış olacaktır. Yine pasif gelir gibi düşünün buraya arkadaşlar. Bunun için MLT programına katılın butonuna tıklıyoruz. Şimdi en kolay yolunu anlatacağım size. Aşağıdaki wallet ile giriş yap butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede login'e tıklıyoruz. Buradan ödüllere giriş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ödüllere tıkladıktan sonra burada gördüğünüz sayfada bizden ne istiyor? Yani demin hesabımıza yatırdığımız 10 MLT'yi burada görüyorsunuz 10. Onu bahis butonuna tıkladığımız takdirde bu 10 MLT buraya gelecektir. Yani şu zaman bittikten sonra, demin anlattığım gibi de şu zaman bittikten sonra bize onun faizini verecektir. Ve daha sonra yine yeni zaman gittikçe yine bize aynı şekilde 10 cent verecektir. Her bu zaman bu her bu süre bittiği gibi. Şimdi arkadaşlar göstergeli olarak gösteriyorum. Bahise tıkladığımızda Şimdi arkadaşlar bahis butonuna tıkladığınızda şu para demin yatırdığınız 10 MLT aşağı inecektir ve oynamaya uygun bir şekilde kalacaktır. Ondan sonra istediğiniz zaman payını kaldırmak tuşuna basarak payını kaldırmak butonuna tıklayarak paranızı geri çekebilirsiniz. Ve yukarıda her süre bittiğinde bu buton aktif olacaktır. Yani böyle kırmızı renk olacaktır. İddia tuşuna tıklayıp paranızı çekebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videoda bu kadarını anlattım. Bir dahaki videoda size anlatacağımızdan kısa bir özet geçeyim. Şu yukarıda gördüğünüz siteye, aşağıda da linkini bırakırım. Bu siteyi anlatacağım size. Bu site gördüğünüz gibi bir dünyanın herhangi bir istediğiniz bir ülkesinde mağaza açma imkanı veriyor. eBay, AliExpress gibi ama mesela ben yeni denedim şimdi. Türkiye'de açtım. Gördüğünüz gibi Kayseri'de açtım. Aşağıda ben öyle deneme amaçlı böyle promo paklar satıyorum. Siz istediğiniz şeyi satabilirsiniz. İster telefon, ister beyaz eşya, ne isterseniz satabilirsiniz. Bu da kısa bir mağaza gibi düşünün. İnternet online mağaza. Biz bir sonraki videoda bu siteyi anlatacağım size. Nasıl mağaza açılır, nasıl kullanılır, daha detaylı bir şekilde. Ve bir şey daha hatırlatayım. Videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Yok bir dakika. Kanala abone olmayı unutmayın ve videonun altına güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Çünkü yorumlar arasından bir kişiyi, bir şanslıyı seçeceğiz random olarak ve 5 dolar ödülü yine vereceğiz ona. Herkese bol şans. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.